Herkese merhaba. Congar Hukuk Bürosu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Küresel ticaretin karmaşık ve hızlı dünyasında lojistik hizmet sözleşmesi temel bir sütun görevi görür. Bir hizmet sağlayıcı ile müşterisi arasındaki ilişkiyi yöneten temel belgedir. Bu sözleşme sadece bir formalite değildir. Risk yönetimi ve operasyonel netlik için kritik bir araçtır. Malların bir noktadan diğerine taşınması gibi karmaşık süreçte yer alan tüm tarafların görevlerini, haklarını ve yükümlülüklerini titizlikle ana hatlarıyla belirtir. İyi hazırlanmış bir sözleşme, yanlış anlaşılmaları önler. Tüm lojistik operasyon için net bir yol haritası sunar. Değerli kargolarını emanet eden müşterinin ve taşımayı gerçekleştiren lojistik şirketinin korunmasını ve hedeflerinde ve beklentilerinde uyumlu olmasını sağlar. Kapsamlı bir lojistik sözleşmesinin önemi göz ardı edilemez. Böyle bir sözleşme olmadan şirketler kendilerini önemli finansal ve operasyonel risklere maruz bırakırlar. Belirsizlikler, maliyetli anlaşmazlıklara, zarar görmüş iş ilişkilerine ve tedarik zincirinde aksaklıklara yol açabilir. Doğru bir sözleşme, ilk teslim almadan son teslimata kadar hizmetin her yönünü tanımlayan bir kalkan görevi görür. Malların niteliğini, taşıma şeklini, teslimat sürelerini ve elleçleme gereksinimlerini belirtir. Bu ayrıntı düzeyi, öngörülebilir ve güvenilir bir hizmet ortamı yaratmak için gereklidir. Basit bir el sıkışma anlaşmasını yasal olarak bağlayıcı bir taahhüde dönüştürerek, başarılı ve uzun vadeli bir iş ortaklığı için sağlam bir çerçeve sağlar. Belirsiz veya eksik bir anlaşmanın sonuçlarını düşünün. Bir gönderi gecikirse, aksaklığın maliyetini kim karşılar? Mallar taşınırken hasar görürse, sorumluluk nasıl belirlenir ve tazminat nasıl hesaplanır? Bunlar küçük ayrıntılar değildir. Bir şirketin karlılığını ve itibarını etkileyebilecek temel konulardır. Sağlam bir sözleşme, bu potansiyel tuzakları proaktif olarak ele alır. Beklenmedik olaylar için açık protokoller oluşturarak, sorunları çözmek için önceden anlaşılmış bir yöntemin olmasını sağlar. Bu öngörü, profesyonel lojistik yönetiminin ayırt edici özelliğidir. Modern tedarik zinciri endüstrisinde güvenin para birimi olan şeffaflık ve hesap verebilirliğe bağlılığı gösterir. Bu nedenle, kapsamlı bir lojistik hizmet sözleşmesi hazırlamak için zaman ve hukuki uzmanlık yatırımı yapmak, iş yapmanın vazgeçilmez bir yönüdür. Anlaşmazlıkları en aza indirerek ve sorunsuz operasyonları teşvik ederek kar getiren stratejik bir yatırımdır.
Hem hizmet alıcısı hem de sağlayıcısı için bu belge, angajmanlarının şartlarını tanımlamak için en önemli tek araçtır. Beklentilerin yönetilmesini, sorumlulukların net bir şekilde dağıtılmasını ve yolculuğun her adımını yönetecek yasal bir çerçevenin olmasını sağlar. Esasen, sözleşme, ticaret akışında yer alan tüm paydaşların çıkarlarını koruyan, istikrarlı ve verimli bir lojistik ortaklığının üzerine inşa edildiği temeldir. Hizmet kapsamı maddesi, herhangi bir lojistik sözleşmesinin kalbidir. Bu bölüm, yapılacak işin tam doğasını titizlikle detaylandırmalıdır. Yorum veya varsayıma yer bırakmamalıdır. Madde, taşınan malın türünü, miktarını, ağırlığını ve sıcaklık kontrolü veya tehlikeli madde protokolleri gibi özel elleçleme talimatlarını açıkça belirtmelidir. Ayrıca, başlangıç ve varış noktalarını, uygulanabilirse üzerinde anlaşmaya varılan rotayı ve kullanılacak taşıma modunu veya modlarını, karayolu, demiryolu, deniz veya hava belirtmelidir. Bu unsurları hassasiyetle tanımlayarak her iki taraf da baştan itibaren rollerini ve sorumluluklarını anlar, hizmete neyin dahil olup neyin dahil olmadığı konusunda gelecekteki çatışmaları önler. Bu bölüm aynı zamanda lojistik sağlayıcıya atanan belirli görevleri de belirlemeye yarar. Basit taşımacılığın ötesinde hizmet depolama, gümrükleme, paketleme, etiketleme veya son mil teslimatını içeriyor mu? Bu ek hizmetlerin her biri açıkça listelenmelidir. Örneğin, gümrük aracılığı anlaşmanın bir parçasıysa, sözleşme gerekli belgeleri sağlamaktan kimin sorumlu olduğunu ve gümrük vergileri ve harçların maliyetini kimin karşılayacağını netleştirmelidir. Bu ayrıntıları belirtmemek, beklenmedik ücretlere ve önemli gecikmelere yol açabilir. Açık bir kapsam, müşterinin tam olarak ödediği hizmeti almasını ve sağlayıcının üstlendiği tüm işler için adil bir şekilde tazmin edilmesini sağlar. Müşterinin görevleri de bu bölümde açıkça belirtilmelidir. Müşterinin, kargo hakkında doğru bilgi verme, kargonun uygun şekilde paketlenmesini ve üzerinde anlaşmaya varılan zamanda teslim alınmaya hazır olmasını sağlama ve gerekli tüm nakliye belgelerini zamanında sağlama yükümlülüğü vardır. Örneğin, sözleşme, yanlış kargo beyanlarından kaynaklanan cezaların müşterinin sorumluluğunda olduğunu belirtmelidir. Müşterinin sorumluluklarını ana hatlarıyla belirterek, anlaşma, her iki tarafın da operasyonun başarısına katkıda bulunduğu dengeli bir ilişki yaratır. Bu karşılıklı anlayış, sorunsuz bir lojistik süreci için çok önemlidir ve bir şeyler ters giderse, sorumluluğun adil bir şekilde atfedilmesine yardımcı olur. Sonuç olarak, bu maddenin amacı, tüm lojistik operasyonun eksiksiz ve net bir resmini oluşturmaktır. Bunu hizmetin mimari planı olarak düşünün. İyi yapılandırılmış bir hizmet kapsamı bölümü, sözleşmenin süresi boyunca her iki taraf için de sürekli bir referans noktası görevi görür.
Müşterinin başlangıçta fiyatlandırılmayan veya planlanmayan ek hizmetler bekleyebileceği kapsam kaymasını önler. Bu bölümü olabildiğince ayrıntılı ve net hale getirmek için çaba harcayarak, şirketler güven ve şeffaflık temeli oluşturabilir. Operasyonel uygulamanın sözleşme anlaşmasıyla mükemmel bir şekilde uyumlu olmasını ve tüm beklentilerin sürekli olarak karşılanmasını sağlayabilir. Günümüzün birbirine bağlı lojistik ortamında, alt yüklenicilerin veya alt taşıyıcıların kullanılması yaygın ve çoğu zaman gerekli bir uygulamadır. Ancak bu, hizmet sözleşmesine yeni bir karmaşıklık ve risk katmanı getirir. Sözleşme, birinci lojistik sağlayıcının görevlerinden herhangi birini üçüncü bir tarafa devretmesine izin verilip verilmediğini açıkça belirtmelidir. Alt yüklenicilik yapılmasına izin veriliyorsa, sözleşme bunun hangi şartlar ve koşullar altında gerçekleşebileceğini açıkça tanımlamalıdır. Birincil yüklenicinin, alt yüklenicilerinin eylemlerinden, ihmallerinden ve başarısızlıklarından kendi çalışanlarıymış gibi tamamen sorumlu kaldığını belirtmelidir. Bu, kargonun fiziksel olarak kimin elleçlediğine bakılmaksızın, müşterinin tek bir iletişim noktasına ve hesap verebilirliğe sahip olmasını sağlar. Alt yüklenici kullanımını düzenleyen madde, net bir sorumluluk zinciri oluşturmalıdır. Örneğin, ana lojistik şirketi tarafından kiralanan bir alt yüklenici, taşıma sırasında mallara zarar verirse, müşterinin bilinmeyen bir üçüncü tarafa karşı dava açması gerekmemelidir. Sözleşme, birincil sağlayıcının müşteriye karşı sorumlu taraf olduğunu belirtmelidir. Birincil sağlayıcı daha sonra, kendi ayrı anlaşmalarına dayanarak alt yükleniciden tazminat talep edebilir. Bu yapı, müşteriyi üçüncü taraf anlaşmazlıklarının karmaşıklıklarından korur ve birincil yüklenicinin ortaklarını dikkatlice inceleme ve yönetme görevini pekiştirir. Aynı kalite ve özen standartlarını karşıladıklarından emin olur. Bunun önemini göstermek için, bozulabilir malların sürekli soğutma gerektiren bir senaryoyu düşünün. Birincil lojistik şirketi, yolculuğun son ayağını yerel bir teslimat hizmetine alt yüklenir. Eğer bu alt yüklenici doğru sıcaklığı koruyamaz ve malların bozulmasına neden olursa, müşterinin sözleşmesi, birincil şirketi kaybın tam değeri için sorumlu tutma yetkisi vermelidir. Sözleşme, birincil yüklenicinin sigorta kapsamı, lisanslama ve operasyonel protokoller dahil olmak üzere tüm alt yüklenicilerin gönderinin özel gereksinimlerine uymasını sağlamasını zorunlu kılmalıdır. Bu hüküm, ana sağlayıcıyı tüm ağ üzerinde sıkı bir denetim sürdürmeye zorlar. Bu nedenle, iyi hazırlanmış bir lojistik sözleşmesi, alt yüklenicilik gerçeklerini yönetmede proaktif olmalıdır. Sadece kullanımlarına izin vermemeli veya yasaklamamalı, aynı zamanda yönetimleri ve sorumlulukların dağıtımı için sağlam bir çerçeve oluşturmalıdır.
Bu, birincil yüklenicinin, alt yüklenicinin ihmalinden kaynaklanan herhangi bir iddiaya karşı müşteriyi tazmin etmesini gerektirmeyi içerir. Bu ilişkiyi açıkça tanımlayarak, sözleşme, hizmet kalitesinin tutarlı kalmasını ve müşterinin doğrudan incelemediği veya sözleşme yapmadığı taraflarla ilişkili risklerden korunmasını sağlar. Hizmet vaadinin bütünlüğünü baştan sona korur. Herhangi bir lojistik sözleşmesinin kritik bir bileşeni, ceza maddeleri veya likite edilmiş zararlar olarak da bilinen ceza maddeleri bölümüdür. Bu bölüm, sözleşme ihlalleri için önceden tanımlanmış bir finansal çözüm sağlar. Özellikle teslimat gecikmeleri veya malların yanlış elleçlenmesi gibi kritik başarısızlıklar için. Amaç cezalandırıcı olmak değil, düşük performans için net ve öngörülebilir bir sonuç yaratmaktır. Lojistik sağlayıcının hizmet seviyesi anlaşmalarını karşılaması için güçlü bir teşvik görevi görür. Örneğin, sözleşme, üzerinde anlaşmaya varılan teslimat tarihinden sonra gönderinin geciktiği her gün için navlun değerinin %0,5'i gibi günlük bir ceza ücreti belirleyebilir, toplam sözleşme değerinin belirli bir yüzdesiyle sınırlı olmak üzere. Bu maddeleri hazırlarken netlik ve adalet esastır. Cezalar, müşterinin ihlal nedeniyle uğrayabileceği potansiyel zararların makul bir tahmini olmalı, bir mahkeme tarafından uygulanamaz kabul edilebilecek keyfi veya aşırı bir miktar olmamalıdır. İyi tanımlanmış bir madde, bir cezayı tetikleyen koşulları hassas bir şekilde ana hatlarıyla belirleyecektir. Örneğin, bir elektronik gönderisi yanlış elleçleme nedeniyle hasarlı ambalajla teslim edilirse, sözleşme hizmet ücretinde belirli bir indirimi şart koşabilir. Bu, belirsizliği ortadan kaldırır ve hatanın finansal etkisi konusunda uzun müzakereleri veya anlaşmazlıkları önler. Her iki taraf da riskleri baştan bilir, bu da görevlerin özenli ve dikkatli bir şekilde yerine getirilmesini teşvik eder. Ceza maddelerinin kapsamı, çeşitli potansiyel hizmet başarısızlıklarını kapsamalıdır. Basit gecikmelerin ötesinde, takip bilgilerini sağlayamama, haklı bir gerekçe olmaksızın üzerinde anlaşmaya varılan rotadan sapma veya belgelerin kaybı gibi sorunları ele alabilirler. Moda veya etkinlik yönetimi gibi zamana duyarlı endüstriler için gecikme sadece bir rahatsızlık değildir, önemli finansal kayıplara neden olabilir. Sözleşme, bu gerçeği yansıtmalıdır. Bir madde, kritik etkinlik materyalleri belirli bir son teslim tarihine kadar ulaşmazsa, lojistik sağlayıcının müşterinin doğrudan kayıplarını karşılayan önceden belirlenmiş bir miktardan sorumlu olduğunu belirtebilir. Bu da müşterinin iş operasyonları için kritik bir güvenlik ağı sağlar. Sonuç olarak, sağlam ceza maddelerinin dahil edilmesi, lojistik anlaşmasını basit bir niyet beyanından sonuç odaklı bir taahhüde dönüştürür.
Sağlayıcının hizmeti vaat edildiği gibi sunmada somut bir finansal payı olmasını sağlar. Bu şartlar açıkça belirtildiğinde ve karşılıklı olarak kabul edildiğinde, hesap verebilirliğe dayalı bir ilişkiyi teşvik ederler. Müşteri, tedarik zincirlerinin başarısızlık için açık finansal sonuçlarla korunduğuna dair güven kazanırken, lojistik sağlayıcısı sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmemenin kesin sonuçlarını anlar. Bu netlik, yüksek hizmet standartlarını sürdürmek ve performans sorunlarını verimli ve öngörülebilir bir şekilde çözmek için vazgeçilmezdir. Tarafların farklı şehirlerde, hatta farklı ülkelerde bulunabileceği küreselleşmiş lojistik sahnesinde, anlaşmazlık çözümü ve uygulanacak hukuk maddesi son derece önemlidir. Sözleşmenin bu bölümü, anlaşmayı yorumlamak için kullanılacak yasal çerçeveyi ve herhangi bir anlaşmazlığın çözüleceği belirli yeri belirler. Sözleşmeyi hangi ülkenin yasalarının yöneteceğini açıkça belirtmek esastır. Örneğin, taraflar, gönderinin nereye gittiğine bakılmaksızın, anlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre yorumlanacağını kabul edebilirler. Bu, bir anlaşmazlık durumunda hangi hukuk sisteminin uygulanması gerektiği konusunda karışıklığı ve potansiyel hukuki mücadeleleri önler. Aynı derecede önemli olan, yetki alanını belirtmektir. Bu, sözleşmeden kaynaklanan herhangi bir hukuki davayı dinleme yetkisine sahip olacak şehri ve mahkemeyi belirlemek anlamına gelir. Örneğin, madde, bu anlaşmadan kaynaklanan herhangi bir anlaşmazlığın yalnızca İstanbul Ticaret Mahkemeleri tarafından çözüleceğini belirtebilir. Bu hüküm, bir tarafın diğerine elverişsiz veya dezavantajlı bir yerde dava açmaya çalışabileceği bir durumu önler. Bir mekan önceden seçilerek, her iki taraf da tarafsız ve öngörülebilir bir hukuki savaş alanını kabul eder. Bu da, özellikle uluslararası lojistik operasyonlarında dava ile ilişkili zamanı ve maliyeti önemli ölçüde azaltabilir. Geleneksel mahkeme davasına bir alternatif olarak birçok modern lojistik sözleşmesi bir tahkim maddesi içerir. Tahkim, tarafsız bir üçüncü taraf hakemin veya bir panelin anlaşmazlığı dinlediği ve bağlayıcı bir karar verdiği bir alternatif uyuşmazlık çözümüdür. Sözleşme, İstanbul Tahkim Merkezi kuralları gibi, takip edilecek tahkim kurallarını ve tahkim işlemlerinin yerini belirtmelidir. Bu yöntem, uluslararası ticarette genellikle tercih edilir. Çünkü mahkeme işlemlerinden daha hızlı, daha gizli ve daha esnek olabilir. Ve ortaya çıkan kararlar, New York Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmeler sayesinde sınırlar ötesinde uygulanması genellikle daha kolaydır. Sonuç olarak, titizlikle hazırlanmış bir lojistik hizmet sözleşmesi, taşımacılık ve lojistik sektöründe faaliyet gösteren her şirket için vazgeçilmez bir araçtır.
Tartıştığımız 5 temel direk: açık bir hizmet kapsamı, alt yüklenici sorumluluğu için tanımlanmış kurallar, performans başarısızlıkları için adil ceza maddeleri ve anlaşmazlık çözümü için önceden belirlenmiş bir yargı yetkisi, güvenli ve profesyonel bir ortaklığın sarsılmaz temelini oluşturur. Bu unsurlardan herhangi birini göz ardı etmek, belirsizliğe, riske ve potansiyel finansal kayıplara davetiye çıkarmaktır. Bu maddelerin kapsamlı ve net olmasını sağlamak için gerekli zamanı ve uzmanlığı yatırarak şirketler çıkarlarını koruyabilir, ortaklarıyla güven inşa edebilir ve küresel tedarik zincirinin karmaşıklıklarını güvenle ve hukuki kesinlikle yönetebilirler. Bu videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Daha fazlası için Congar YouTube sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.